Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle bir kaçağımız var. Ama çok tedirgin inmiyor. Şöyle yem atıyorum ara sıra. <laughs> Biraz orada takılsın. Alışır diye. Şöyle beyaz bir enici arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, kuşumuz bu. Bakalım kalırsa bizdendir. Arkadaşlar bir, bir aradır video çekemiyorum. Ee, telefonun kamerasında bir sıkıntı var. Ara sıra mesela sizde de şu an ekranda gösteririm. Videoda gösteririm bilmiyorum ama e, odaklama konusunda bir problem var. O yüzden bir süredir video çekemiyorum. Bu arada ben o bayağı buraya alıştı gibi arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Şöyle ben size kuşları göstereyim. Ee, bunu da dur, nerede o? Şunu da dün indirdik arkadaşlar. Maşallah çok süper uçuyor kuş. Ee, burada da yem çakal, yürü git o tarafa. Evet, siz görmeyin arkadaşlar, kuşları bayağı çoğalttık. Ee, uçarımız da bayağı oldu. Şu anda şu en dipte e, iki tane enice var. Biri kaşınıyor, biri yanında e, kırmızı kanatlı. E, o ikisi, bir de şu suluğun üstünde duran mı? Evet. Yani şeyin, e, şu duş kabinin kabının üzerinde duran kuş. Onlar yeni. Bir tane de enice. Evet, bir de şu. Şu bir tane mavi kanat kuyruk enice var. Ee, bir de o yeni. Onun haricinde diğerlerinin şu sarının kanatları çekik. Bir de Bulgar enice vardı. Ee, nerede o? Bulgar enicemiz nerede? Kalabalıkta göremedim. Heh, oradaymış. Şurada bir tane Bulgar enicemiz var. Bir de onun kanatları yoluk, daha yeni geldi. Onun haricinde çoğu kuşumuz uçuyor arkadaşlar. Ha, bir de şu kuş biraz rahatsızlandı. Onun kanadını kuyruğunu yoldum. Evet, şu kuş da bir inse de artık. Yani bakıyor ama hiç oralı değil ya. Hadi lan gel. Gel. Bakın arkadaşlar, bizim şurada şöyle ufak e, salçadan kenara şu şekilde kuşları alıştırıyoruz. Çoğu bölgede de yapan var bunu. Bakın şu sese geliyor, bir tepki veriyor ama devamı yok yani. <laughs> Aha diyor, bir benzer bir ses geldi diyor. Sonra bir bakıyor yabancı. Gel. Gel lan artık. Çakal. Evet, harbiden benim kamerada biraz sıkıntı var arkadaşlar.
Yok ya. Bütün kuşlar yere iniyor o kuş. Bilmiyorum. Ana yabaniler gelmiş. Gidin gidin lan buradan. Hastalık getiriyorsunuz da böyle. Şimdi onları kovalayayım derken kuşu da kaçıracağız. Yani hiç sevmem yabani kuşta. Neyse. Bir kuş mu diğerlerine hastalık bulaşmasın mı? Dedim attık. Hiçbir şey başaramadık. Nereye gitti o? Gelen kuş. Ha oradaymış. Şu yabaniler ayağa kalksam gider mi acaba? Kuş da burada. Evet yani doğru o kuş kalkacak. Çok tedirgin. Ben <laughs> yavaş yavaş yerime geçeyim. Evet. Şu yabanileri de kovalamam da lazım. Evet yabaniler gitti. Kuşumuz kaldı. <laughs> Sıkıntı yok şu anlık. Bu aralar her yerde de kuş uçuruyorlar arkadaşlar yani. Şu karşımda bakın. Şimdi göstermek istemiyorum. Bakıyorlar bu tarafa doğru. Kuşların kafalarının tam ucunda kırmızı bir şey gözüküyor. <laughs> Orada bir çatı var. Daha önce göstermiştim. Herkes cayır cayır yabancı bekliyor. Az önce bu yabancıya da biraz zorladı. Ee, yani daha doğrusu bilmiyorum. Kuş uçuruyordu bayağı bir. Büyük ihtimalle bu bize inen ineceği için biraz uğraşmış olabilir. Ama bize indi. Gel. Kuş hiç oralı değil ya. Ha geleyim. Hep aynı yani. Oraya kadar yürüyor, devamı yok. Ha gel lan. Gel hadi gel gel. Ulan ne biçim bir kuşsun ya. Bak dün ne güzel bu tak tak diye kümese girdi. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Evet. Gel. Gel. Lan biz de ben eskiden kuşa böyle yapardım. Sonra gel gel demeye başladık. Sonra yapmaya başladık. Yani gel yakında falan yapacağız herhalde. Gel buraya. Sen kimsin lan diyecek şimdi, ben gidiyorum diyecek. Gel. Gel oğlum buraya gel. Ölüm çukuruna geldin, gel buraya. <laughs> Buradan çıkış yok. İşin şakası bir yana. İnecek misin inmeyecek misin? Kuşlar doydu bir mübarek ya. Gel. Ben şimdi kuşlar girmesin diye kümesin kapılarını kapattım. Acaba kümesin kapılarını, bazı kuşlarda da öyle bir şey var arkadaşlar. Neyse ürkütmeden şöyle. Mesela kuş girmiyor girmiyor, kümesin kapısını açınca geliverir yani belli olmaz. Aa bak. Vallahi bu, bu böyle gelecek. Gel. Gel gel. Sen gelsen oğlum.
Hadi. Vallahi var ya bu kuş bayağı da gezmiş galiba. Hop. Direkt kümese. Direkt kümese. Nerede o kuş? Aha orada. Sen çık bakayım. Dur lan açacak. Evet. Kamil To. Gel bakayım To. Ha, zaten aşağıya gitti, oradan kaçamazsın. Gel buraya. Evet, kuşumuza bir bakalım. Şuradan bir çıkabilirsek. Ya biz de yerler arkadaşlar sandviç paneller yaptık. Yapan arkadaş dedi ki güzel olur. Uzun süre dayanır bunlar. Hemen öyle şey olmaz dedi. Cart dedi, cürt dedi. Yakında tekrardan yapacağız. <laughs> Çatır çutur ötüyor her yer. Telefonu da tutamıyorum ya. Nasıl yapalım? Şöyle şuraya koyacağız artık. Burada göstereceğiz kuşu. Evet, böyle. Sağında solunda leke yok da şöyle kanatlarında bir renk şeyi var. Düz beyaz değil yani kuş aslında. Altından da kesinlikle öyle yavru vermez. Mühürleri var kuşun. Şöyle yalnız gaga kafa yapısı iyiymiş. Bakın şöyle. Tam enice yani. Arkadaşlar enicelerde biliyorsunuz gaga boyu önemli. Gaga boyu falan iyi kuşun. Hop dur. Şimdi ben seni nasıl yapsak? Bantlasak mı? Neyse arkadaşlar şöyle bir etrafa bakınalım. Kaçak yoksa videoyu kapatalım. Ben şöyle baktım ama hiçbir yerde bir şey yok. Diğer kuşçular da şu an uçmuyor zaten. Bakın orada duruyorlar çatıda. Kuşları falan buradan gözükmez de. Öbür taraftaki kuşçular da, şu arka taraftaki de hiç kimse uçurmuyor. Herhalde kaçak yok. Evet, ben şu kuşu bir bantlayayım arkadaşlar. Şu kuşu bir bantlayalım. Ee, yani kaçak oldukça video çekeriz. Aslında burada çok kaçak da tuttum arkadaşlar. Ben görüyorsunuz yabaniler falan <laughs> geliyor. Ee, yani şu mesela şeker kanat enice. Ondan sonra nerede? Ha, az önce şu yani komple ama kaliteli bir komple değil açıkçası. Ee, bozuk bir komple. Rengi falan da hoş değil. Mesela bakın şöyle söyleyeyim. Nerede o? O şu mesela şu arkadaki leğenin üzerindeki kuşa bakın. Renk tonuna falan. Bir o alttakine bakın, bir de buna bakın mesela. Bu açık tonlarda falan. Ee, benim şu mesela arkadaki kendi kuşlarımdan gelme. İşte böyle bozuk gelenleri, düzgün olmayanları buraya çıkartıyorum.
Ee, öyle yani. Neyse arkadaşlar, onlar falan bu arada bayağı kuş indirdim yani. Onu gösteriyordum sayı. O kuşu indirdik. Ondan sonra nerede? Şeker kanadı indirdik. Ondan sonra neredesin sen, neredesin, neredesin? Bir tane Arap vardı. Nerede o? Ha bu bu. Bu bir tane var. Şu zaten bizdeydi. Ondan sonra bir tane daha mavi kanat enici indirdik. Onu kaçırdık. Şu e, enice var. Yavru. Yani çok küçüktü geldiğinde, yani çok küçük dediğim hala küçük de e, tüyleri falan daha tam şey değildi yani. Öyle biri herhalde daha ilk kez çıkmış falan, öyle rüzgara mı devrildi ne oldu bilmiyorum. O şekilde. İndirdiğimiz başka kuşlar olursa videoları beraber izleriz arkadaşlar. Şu kuşumuzu bir bantlayalım artık. Görüşmek dileğiyle.